Kayseri'de on sekiz yaşındaki Cansel Buse Kınalı birkaç gün önce intihar etmiş. İntihar nedeninin matematik öğretmeni tarafından tecavüze uğraması. Ee, ve bu tecavüz şikayetinin okul yönetiminin dikkate almaması olarak açıklamış Kınalı. Ee, dikkate almaması, o zaman soruşturma açılır. Yani tahkik edilir, tespit edilir. Ama böyle bir şey için bir genç kızın intihar etmesi çok çok yanlış. Çünkü onun haysiyetini, şerefini almaz, onu yapanın haysiyetini, şerefini alır. Kim yapıyorsa. Yani böyle bir şeyde bir genç kız hiçbir yerde, hiçbir zaman için bir şey kaybetmez. Zorla olan bir şey, mesela gasp ediliyor, ona sorumluluk getirir mi? Getirmez. Mesela zorla küfür bir söz söyletiliyor. Bu geçerli olmaz. Özetle bak, tecavüz şu falan olduğunda Allah esirgesin, bir genç kızın haysiyetinden, şerefine hiçbir şey götürmez. Onu yapan kimse o haysiyetsiz, şerefsiz, namussuz, onu manen yıkar bu. Dünyada, ahirette. Dolayısıyla kardeşlerimizin böyle bir şeyde bunu gelenek gibi görmeleri çok yanlış. İntihar edecek. Ne var? Güzel, uzun ömür önün, onun önünde. Onu kınayan varsa o da ahlaksız, haysiyetsiz, şerefsiz, namusun ta kendisidir. Bir masum insanı hiçbir suçu yokken kınıyorsa ahlaksız, haysiyetsiz, şerefsizdir. Kur'an'a göre de zaten onlara sopa atılıyor. Evet. Ama tabii Kur'an'la idare edilen bir ülkede olabilir bu ancak. Dolayısıyla genç kızlarda böyle bir eğilim oluyor. Bu, özellikle bu yaşlarda intihar eğilimi çok yan, yaygın. O bilek kesmeler, bilmem neler falan, birçoğunun genç kızların bileklerinde izler oluyor. Bu çok çok yanlış. Kendilerine kıymasın. Böyle bir şey haram. Çok kötü adetler geliştiriyorlar. Özellikle böyle çakal gençler, genç kızlara kabus dolu ve korkunç bir hayat sunuyorlar. Mesela kollarında sigara söndürmek, bacağında sigara söndürmek, kollarını çizmek. E yazık, benim canlarım da bir mesela bir yere gidiyor, aynısından karşılıyor. Bir yere gidiyor, e demek ki dünya böyle diyor. Halbuki dünya böyle değil. Allah'a sığınsın, Allah onu korur. <clears throat> Bir de babalar böyle şeylere çok anlayışlı davransın. Yani çok vahşiyane ve delice hareketler yapıyorlar. İşte tecavüze uğradığını duyuyor. Oğlunu vuruyor, anasını vuruyor, bilmem. Kardeşim bu ahlaksızlık, haysiyetsizlik, şerefsizlik, namussuzluk. Terbiyesiz adam. O çocuğun ne suçu var orada? Ahlaksız. Ailenin ne suçu var orada? Haysiyetsiz insan. Ya ne kadar mantıksız bir şey. Çocuğa hiçbir şekilde halel getirmez.
Yani onuruna, şerefine hiçbir şekilde halel getirmez. Ee, mesela babası polis oluyor ya babası böyle sert insan biliniyor. Böyle şeylerde bir e, devletin birimi olsun. Genç kız desin ya benim ailem çok sert. Böyle de bir felaket oldu, böyle bir şey oldu. O adamın babasını falan devlet kontrol altına alsın. Gidip nasihat etsin, konuşsunlar ya bu normal, bunda bir şey yok. Bu çocuğu rencide edecek, onun haysiyetine, şerefine, namusuna zarar gelecek bir şey değil de. Değil mi? Ee, arkadaşlar da sahip çıksın. Yani genç kız sanki kötü yola düşmüş gibi bir hava estiriyorlar. Onu yapan adam kötü yola düşmüş. Fahişedir onu yapan adam. Genç kıza hiçbir halel gelmez. Babalarının bu dehşet saçması, korkusu çocukları intihara kadar sürüklüyor. Buna devlet önlem alması lazım. Yani belirli merkezler, birimler olması lazım. Ve buna müsaade edilmemesi lazım. Kuzum, canımın içi, bir tanem, güzel yüzlüm benim. Aslan bu, aslan. <laughs> Annesini koruyup kolluyor, acayip hoşuma gidiyor bunun. Aferin. Koskoca Rusya'da bir annesi bir bu yana, çok şeker. Yiğit de öyle, bayağı iyi kendini koruyup kolluyor da maşallah, aferin. Maşallah. Ya mesela Rusya'da falan hiç rahatsız edecek bir şey olmamış. Buralarda falan hiç olmamış. Kendini korumuş maşallah, aferin. Benim güzel gözlüm benim. Mesela babası polis, sinirli oluyor bazen polisler, bazı polisler. E çocuğun ödü kopar ya. Bir de evde silah bulundurmak da çok sakat iş. Yahut açıkta bulundurmak. Mesela Allah vermesin, bulunduruyorsan bile silahı ayrı yere koy, şarjörü ayrı yere koy. Değil mi? Hemen el, bak emniyete açık, ağzına verilmiş olarak hazırda tutuyor. Lan cepheye mi gidiyorsun? Lan derken ortaya söylüyorum ben, kimse alınmaz. Zoruna ne oldu ya? Hazır olunca sinirleniyor, mesela öfkeleniyor. Hemen alıp çekip şak vuruyor. Bu sefer de ağlıyor, yere kapanıyor. Ben ne yaptım diyor. Elini körünü yaptım. Ahlaksız. Deli gibiler ya. Bir sinirine hakim olma, bir aklına hakim olma yok. Yani bir aklı başına adam çıkıp sakinleştirmeyi de bilmiyor. Mesela adamın sinirlendiği belli oluyor. Ya al dışarı çıkart adamı. Değil mi? Al bir tanıdığına falan götür. Nasihat ettir, bir şeyler yap.
Ya polis de devreye girebilir. Kardeşim dersin ya çocuğa hiçbir şekilde zarar gelmemiş. Ya onun onuruna, şerefine. Mesela ben kendi oğlum var, istesin evlendireyim des, de, desecek değil mi? O genç kızın gururunu korunması lazım. Mesela diyecek ki başka delikanlı emretsin ayağına kapanayım, hemen evlenelim desin. Onun iffetine, namusuna hiçbir zarar gelmez. Gelmedi de ve gelmeyecek de desin. O çocuğa dehşeti yaşatmanın bir alemi yok. Yani ucu bucağı yok kardeşim. Kendini vuranlar, kesenler, oradan buradan atanlar. Ya bir çocuk basına yansımıyor. Çok olay oluyor yani. Böyle rezalet olmaz. E, genç kız ruhu tabii hassas oluyor. Kimse de teselli etmiyor. Odasına kapanıyor falan. Yapayım gitsin diyor. Yapayım gitsin olur mu ya? Allah vermesin ya. Cinayet işlemiş oluyorsun. Alo işte intihar etmem adam. Adınız soyadınız ne? Kayıt alayım babanın adını dalga geçer gibi. Adam intihar etmek üzere. Adamla alay eder. Ya psikolojik. İşte Freud'dan falan konuşuyor. Hiç ailede intihar eden oldu mu bilmem ne dalga geçer gibi. Öyle olmaz. Dinle imanla olur. İman hakikaten olur. Ve direkt sahip çıkmak lazım. Hemen biz oraya geliyoruz dersin. Seni alalım başka bir yere götürelim. Ya. Al bir akrabasının evine götür. Değil mi? Başka bir ile götür. Mesela al Antalya'ya götür, bir yere götür. Bir rahatlasın, bir kafası dağılsın ya. Çık dışarı falan dersin. Orada mesela sevecen arkadaş grupları oluşturulabilir. Özel görev mesela kızlardan, erkeklerden. Aralarını alırlar, sevgi gösterirler. Yatıştırırsın. Bu derece getirmenin bir alem var mı? Dünyalar güzeli ya, bayağı şeker de. Çocuk kim bilir ne derece korkuttular bunu. Nasıl paniğe kapıldı yani. Polis de evde ara, silah açıkça konur mu kardeşim? Yani emniyetinin kapalı olması falan emniyeti açar. Bir kere şarjörü mutlaka ayrı yerde tutmak lazım. Silah boş tutacaksın. Değil mi? Şarjörü kendi ayrı bir yerde, kilitli bir yerde tut. Zaten o ikisini birleştirip şey yapamaz o. Sinir anında yapıyor onu. Ani yapıyor. Eline silah aldı mı direkt vuruyor. Yani gidip o kadar tasarlayamaz. O sakinleşir orada o. Gene de Allah rahmet etsin Cansel'e. Dünya tatlısına konuşulsa tabii böyle bir şey olmazdı. Ne şöyle aslan gibi kızlar var ya. Çok fazla intihar girişimi oluyor aslında da. Allah koruyor çocukları.